Arkadaşlar bugün biraz daha farklı bir video yoğunlaşacağız. Daha doğrusu farklı bir tamir diyeyim yani. Bana ara ara geliyor bu. Yapılabilir mi gibisinden. Yapılır ama işte uğraştırıyor. Mesela şöyle bir tane şarj matkap var. Şarjlı vidalama artık ne derseniz yani. Bunların pil grupları eski nikel kadmiyum pillerden. Yani şunun gibi. Tabi bunların ömrü de belli. Durunca da bitiyor. Bunlara yeni nesil böyle lityum pil yapabilir miyiz diyen arkadaşlar oluyor. Bunlar yapılabilir. Mesela şuradaki bu alet on sekiz volt. on sekiz volt ne demek? Burada en az beş S lityum pile ihtiyaç var. Bunlar değişiyor. on sekiz volt yakalamak için bir nokta iki aşağı yukarı yani on beş on altı tane batarya şey pil oluyor. Değişiyor. Üzerine on sekiz yazıyor. İçi on altı olabiliyor. Değişiyor. Farklı farklı da. Ama onlar da on beş on altı batarya olurken bunlar da aynı şekilde beş tane lityum pil aynı voltaj yakalıyor. Çünkü onların tanesi bir nokta iki. Bunlarınki üç nokta yedi. Artık biraz daha yeni nesil. Gerçi bundan sonra çıkan LiPo dörtler var. Daha bunlardan iyice para kazanması lazım ki ülkeler, üretenler. Ondan sonra biraz daha LiPo dörtler yaygınlaşacak. Bu tür şarj aletler bile tam anlamıyla artık LiPo dörte geçilmedi. Çünkü kazan kazan dünyası var ya. Akülerden işte bunlara geçildi. Bunların LiPo dörtlere geçecek. Soygun dünyası yani anlayacağınız. Onun için fazla vatan millet Sakarya diye kaptırmayın kendinizi. Dünyada bir para tuzağı var. Şimdi şöyle bir şey var. Bunun bataryası arkadaşlar buydu. Şöyle. Buna tabi lityumları uydurabilmemiz için bunlar şöyle blok haline durduğu için yerine oturuyor da mesela şöyle bir lityum uydursak buna, burası otursa bile şu kapak kısmı oturmayacak. Tabi biz bunu uydurmayı düşünmüyoruz. Bunlar zaten bitik. Biz bunu şu devresini kullanacağız. Şimdi lityum pil demiştik ya arkadaşlar. Lityum pilde şöyle bir şarj kontrol devresi olur. Ki piller dengeli balans şarj olsun. Yani bir ortalama akü gibi direkt voltaj verip şarj edemezsiniz. Onun için öncelikle şuradaki başka bir matkaptan sökülme pil grubunun arkadaşlar. Bu kendi şarj soketi bu da. Bunları buradan bir almamız lazım. Mesela şurada ne varmış?
Eksi. Firmalar bunların üzerine bir tarz şey döküyorlar. Silikon falan döküyorlar da yerinden oynamasın diye. Onun için bunu buradan sökmek dert olabilir. Öyle olduğunda ben gibi yapacaksınız. Böyle hemen yan keskile kes. Ben genelde hemen çözümler odaklıyımdır yani. İlk önce yapar sonra düşündüğüm için şöyle en başta yanılmıyorsam şu yeşil. Evet, sonrasında yanındaki bağlantıda ne varmış? Kırmızı. Şöyle. Ee, bir de şurada sarı var. Tabi burada biraz ömrünü tamamlamış bir şarjda arkadaşlar. Başka bir batarya uyduracağımız için uyduracağımız bataryanın da şey yok. B M S'si yok. Mesela şunu şurada devre olması lazım. Bunu kendi şarj aletinin içine yapılmış B M S devresi. Balansı şarj etmek için. Gördüğümüz kadarıyla. Şurada da bakın bir tane ısı sensörü vardır. Çoğu profesyonel batarya da olur. Çok ısındı bunlar, voltajı keser. Çünkü lityum bataryalar çağımızda kullanışlı olduğu kadar tehlikeli de bir şeydir. Çok ısındı mı sıkıntı. Az önce söylediğim gibi çok uğraşmayın arkadaşlar. Şöyle işte kes verin gitsin yani, illaki çıkmam diyorsa. Bunun bu kısmını buradan ayırdık. Şimdi buna şuradaki B M S şarj devresine uydurmayı düşünüyoruz. Şöyle bakalım. Yani galiba devre buraya sığacak. Burada zaten bağlantıları yazmış. Bakın B artı voltaj çıkışlarını yazmış. Bunlar biraz size karmaşık gelebilir de internetten biraz bakarsanız çok da karmaşık değil. Burada bu devreyi şu lityum pil grubunun şarj devresi haline getireceğiz ki balanslı şarj yapmasını sağlayacağız.
Becerebilirsek. Daha önce yaptık yani, en azından. Olma ihtimali var. Gördüğünüz gibi böyle aldık. Lityum pilleri çıkardık. Bunlar ömrünü tamamlamış piller. Bakın burada da aynı şekilde bir ısı sensörü var. Tabi burada sorun şu içine lityum pili uyduracağımız bataryanın biraz daha iç yapısının değişik olmasından dolayı bataryaları buraya sığdıramamamızdan kaynaklı bir sorun var. Öyle bir durumda da mecburen her zaman yaptığımız gibi yapacağız doğaçlama. Doğaçlamada ne? Pillerin şu üzerine yapılmış plastik izolasyonu buradan iptal edeceğiz. Ki yerine sığdırabilelim yani. Başka bir çözüm gözükmüyor. Şöyle yaptığımızda üçlü pil grubu buraya sığacak arkadaşlar. Şunu da böyle yapacağız. Bunu da böyle yaptığımızda bakalım olacak mı? Evet, olma ihtimali var. Ya da direkt şu alt kısma yapabilirsiniz. Devreyi hepsini. Geri kalan tasarımı buraya yaparsınız. O da olur. Buradaki sorun şu batarya kenarlarının sorun olmasına kaynaklı. Burada bir alan oluşturduğu için içine sığdırmak konusunda bir sorun var.
Şurada bir tane daha bir bakalım şöyle bir. Mesela böyle bir kibar bir B M S devre var arkadaşlar. Şey B M S devre diyorum. B M S devresi var. Bunu da yapabilirsiniz. Bu tür batarya dönüştürürken ama şimdi şu olay var. Şimdi bu lityumların kendi gövdedeki şarj olayıyla ve işte bu şarjlı matkaba dokunduğu kısımlar farklı. Bunu böyle yapmışlar ama sizinki böyle olacağı için gövdeyi şu kısmı da böyle bozmamanız lazım. Buraya göre uydurmanız lazım. Çünkü gövdeyi bozarsanız az sonra muhtemelen yerine denk gelmeyecek. Onun için şu kısmı bozmamanız gerekiyor. Buradaki direkt şu beş pili biz şöyle yaparım diye düşünüyorum ama evet, böyle yapabiliriz. Devreyi hani pilleri buraya göre ayarlamamız gerekiyor ki işin içinde az önce söyledim ya, şarj devresi de var. Bu şarj devresini düşünüyordum ben ama büyük olacak gibi. Mesela şuradaki B M S devresini de yapabiliriz arkadaşlar. İlla ki o olacak diye de bir şey yok yani. Buraya sığsaymış güzelmiş, sığmayacak. Bu elimdeki bataryada uzun süre şarj edilmeyince bekleye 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 bitmiş. Ben size bir video paylaşmıştım. Lityum piller ölür mü diye. Hatta biri de yazmış altına ya, ölmez diye. Dura dura bir şey olmaz, üç ay sonra çalıştırırsınız diye bir amcamız yazmış ama belli ki daha bildikleri bilmediklerinin yarısı. Burada sizin arkadaşlar dikkat etmeniz gereken şuradaki dizayn olayı. Hani çünkü uydurmaya çalıştığınız devre kısmıyla yeni kısım farklı olduğu için buradaki lityumları uydurma olayını çözerseniz, mesela bakın şimdi şarj devresi bunun üstünde. Şurayı öyle bir yere denk getirebilmeniz lazım ki Şarj edebilmeniz lazım rahatlıkla. Artı bunların hepsini böyle yaptığınızda şöyle göstereyim ben size. Bütün bağlantılardan şu kapağı da buraya kapattığınızda arkadaşlar yerine oturabilmesi lazım. Bunu yapmadan önce bir iki üç kere böyle düşünmeniz gerekiyor. Ama tam anlamıyla <clears throat> yaptığımızda bu on sekiz voltluk bir lityum bataryayla hale dönüşecek. Genel hatlarıyla dediğim olayı anlamışsınızdır. Eski tip piller direkt şarj olabiliyordu akü mantığıyla. Ama bu yeni nesil lityumları bu eski tip bir şarjı vidalama uydurmadan önce buradaki devre olayını değil koordine etmeniz lazım. Veya işte bu pillerle, yani pillerin şuradaki eski matkabın kafesine sığacak şekilde yapmanız lazım. Artı şuraya bozmamanız lazım. Çünkü buraya oturacağı için ilk önce güzel bir tasarım yapmak lazım. Ben biraz bunu bir şeye benzeteceğim. <laughs> Ondan sonra ikinci videomuzda ben size detayları paylaşırım. Bunu part bir, diğerini part iki olarak atarız. Yaptığımda şarj vidalamayı takarız. Çalıştığını gösteririm ben size. Diğer videoda görüşmek dileğiyle.